Gel bu tarafa doğru biraz. Evet. Hadi bakalım. İlk başta nereyi bulalım biliyor musun?
Hı.
Bak şöyle ayıralım bunları. Heh. Bak dönme dolabın parçalarını bulalım ilk başta, olur mu? Hı. Şöyle hepsini düz çevirelim. Hoppa. Evet. Hadi bakalım dönme dolabın parçalarını bir bulalım mı? Bak şöyle üst kısımlarını bulalım.
Evet.
Bu puzzle birazcık çok parçalı. Abdülhamit Alp bunu almayı çok istemişti.
Ama ben sıkılıyorum bugün. Değil mi?
Şimdi bak, güneşin bir parçasını buldum. Güneş nerede? Güneşi bul bakalım. Ah, koy bakalım, bak köşe kısmı. Şimdi ilk yaptığımızda ben her zaman Abdülhamit Alp'e destek oluyorum.
Ama ortalar
Çünkü ay! <laughs> Gel. Evet.
kimse durmadı mı?
Kimse duymadı anneciğim.
Neden?
Şimdi
Çok kötü.
bakalım burada gökkuşağı var. Gökkuşağı nerede? Gökkuşağını tamamlayalım. Onlar alt kısımlar. Bak bu gökkuşağını bulalım. Aa bak hatta bir kısmı burada. Gökkuşağının. Gördün mü? Bak güneşin hemen yanında. Heh, o kısım orada kalsın, tamam mı atlı karınca?
Ay, önce.
Nerede olabilir sence? Buraya dene bakalım bir olacak mı? Oldu mu? Galiba olmadı. Birazcık beklememiz lazım, değil mi?
Aa, şu, ah, aynen bu.
Hı. Bakalım. Acaba bu nereye?
Acaba nereye? Acaba neredeydi ya o?
Önce gökkuşağı olanları bulalım mı bir birlikte?
Mavi nerede? Şu mu mavi?
Evet. Ama bir şey söyleyeceğim. Önce köşe kısımlarını bulalım ki kolay yapalım. O buraya değil şu an. Aa, gökkuşağı. Dene bakalım güneşin yanına.
Evet, buraya oldu. Bu arada bu puzzle
Yarın.
48 parçalı bir puzzle. 48 mi? Hayır.
18. 18.
74 parçalı bir puzzle.
Hayır, 11. 10.
Biraz zorlayıcı. <laughs> Bak, bunu buraya yapıştırabilirsin.
Anne dur.
Ay, birleştir bunu. Heh, bak gördün mü, şimdi oldu. Hadi yukarı kısımlarını iyice bulalım. Aa, bak. Bu sirkin şeyi, çadırı. Çadırının şöyle çevir. Bir kısmı çatısı. Onun böyle köşesi vardı bir de. Onu gördün mü sen? Köşesini.
Ne? Bu ne? Atlı karıncanı.
Buraya olabilir mi sence o? Aa, bak köşe kısmı.
Aa, atlı karınca bunu.
Köşeyi tak bakalım. Evet, çok eğlenceli oluyor değil mi? Sirk varmış burada, atlı karınca varmış.
Nasıl bir... Anne, bu anne nasıl birleştirebiliyorum?
Bak, heh. Onu da şuraya birleştir. Böyle bula bula birleştiriyoruz.
Anne oraya nasıl yetiyor?
Nasıl anneciğim?
Nasıl yetiyor diyorum.
Ters çevir. Kenarlar her zaman ne tarafaydı? Arka kısmaydı değil mi?
Buraya değil mi? Şöyle.
Evet öyle. Sence oldu mu? Bence olmadı.
Şöyle mi? Ne oldu ki?
Şurası. Allah Allah. Aa bak bu burayaymış. Aa. <laughs> Bu burayaymış, gördün mü?
Orada nerede de sirke?
Tamamlayıp göreceğiz bakalım.
Anne sen bana sürpriz yap hadi.
Hayır gel gel. Aa bak. Çocuklara bak. Gel.
Anne sen de.
Aa Abdülhamit Alp bak bu buraya. Koş koş. Al bakalım.
Şunu anne.
Şuraya.
Şunu.
Havuz galiba. Bakalım bulacağız işte hepsini. Bu buraya mı? Heh, onu ters çevir şöyle köşe kısmını arkaya getir. Evet bak. Hı. Bak bunu da buraya dene bakalım.
Oklava mı?
Dönme dolabın bir kısmı. Dönme dolabımız bitmek üzere biliyor musun?
Böyle mi?
Evet öyle. Dur şunları takayım. Yanına evet. Bak bu da bir tane köşe kısmı kaldı. Neresi sence?
Burası.
Burası tamam, burası tamam, burası tamam. Bir de burası. Dört tane köşesi olmalı değil mi?
Hı hı.
Bak. Lacivert nereyeydi? Evet. Aa evet. Bak buraya bir tane kaldı. Bak.
Anne, anne.
Annem. Aa evet. Onu aşağı kısma yapacağız. Önce şunu tak, köşeyi bitirelim.
Anne. Anne buraya.
Hı. Yuhuu! Üst kısmı tamamlandı, gördün mü?
Anne çok kötü.
Çok güzel oluyor.
Çok güzel.
Bakalım. Evet, çok güzel oluyor. Bu nereye olabilir?
Anne bak.
Şuraya gökkuşağının bir kısmı bak. Yan çevir ama. Diğer türlü. Şu tarafa. Bak bu kısım buraya gelecek. Hı hı.
Gökkuşağı nasıl olacak o?
Heh, bak. Gökkuşağı oldu. Aa şimdi bak buraya mavi gelebilir. Neredeydi o mavi?
Anne sen yap da ben şöyle yap. Şu şuraya olabilir. Nereye ki bu?
Aa bak bu buraya.
Hı hı.
Orta kısmı. Yıldızlar birleşiyor. Evet.
İki tarafta mı yıldız? Aa, iki taraf yıldızmış.
İki tarafta yıldız. Ne çok yıldız var değil mi burada?
Hı hı.
Bu buraya değil.
Bu nereye ya?
Bakalım.
Anne dursana. Şşş. Anne sen bakma bakma sen ortaları yap lan sen nasıl ben yaparım.
Bakalım bakalım. Aa bak.
Aa, anne dur.
Kırmızı dönme dolabının alt kısmı.
Hı.
Burası. Bak şimdi mavi bulmuştun ya bir tane. Maviyi oraya koyabilirsin bence.
Şu ne?
Bu olmadı.
Bu.
Bu var ya. Acaba şuraya mı? Evet bak burayaymış.
Anne fırladım.
Tamam. Gel bak. Aa bak bu da bunun yanına.
He.
Tak.
Anne ne ki bu?
Şuraya.
Şu ne?
Bakacağız işte belki bir palyaço vardır orada. Bak bu da buraya. Yok. Oraya mı? Hmm,
Şuraya şuraya. Bak şurada. Evet.
ama olmadı.
Nereye biliyor musun? Şuraya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten de buraya. <laughs> Bravo.
Şuraya. Oraya. Hadi bak.
Şimdi
Şuraya bak. Şuraya.
evet. Bu nereye olabilir?
Palyaço mu ki o? Palyaço.
Palyaço mu acaba o?
Palyaço mu gidiyor ki? Palyaço mu?
Bak, bu buraya olabilir mi?
Anne ya.
Denesene.
Evet.
Al sen tak. Evet, bak kırmızı. Ay şimdi kırmızı bulalım bir tane. Şu alta, altına, altına. Evet. Bak buraya morları bulacağız, tamam mı?
Anne palyaço mu var ki?
Şunu dene bakayım şu köşeye. Şuraya.
Evet.
Evet. Bu nereye? Bu da onun üstüne.
Tak. Palyaço mu var ki?
Bakacağız işte. Ben çok heyecanlıyım. Sen?
Ben de.
Bu? O da onun üstüne.
Palyaço vardığı için çok eğlenceli.
Evet.
Palyaço var mı da? Ben sen bana sürpriz yap hadi.
Gel gel, palyaço var galiba bak.
Anne sen bana sürpriz yap.
Ama bak ben sana bunu alırken söylemiştim, hatırlıyorsun değil mi?
Ne?
Demiştim ki Abdülhamit Alp bu senin için. Senin yaşına göre bir tık büyük bir puzzle demiştim.
Anne zaten ben büyüküm.
Sen de demiştin ki ben zaten büyüküm, ben yapabilirim demiştin.
Evet ben zaten büyüğüm.
O zaman yap bakalım puzzle'ını. Al bunu buraya koy.
Anne palyaço mu var?
Evet bulacağız, bulacağız palyaçoyu.
Heyecanlıyım.
Hı?
Palyaço. Anne.
Bu da buraya.
Ben tam küçüküm, ben küçüküm zaten.
Ah, bak bu da buraya.
Anne ben zaten küçüküm.
Parçayı.
Bunu yapabilirim.
Evet yapabiliyorsun zaten bak.
Büyük. Anne bu büyükler için mi?
Evet bir tık daha büyükler için.
Kızlar için mi?
Hayır. Kızlar da yapabilir, erkekler de yapabilir.
Ben erkekim zaten. Babam da mı yapabilir?
Bak bu da buraya.
Anne babam da yapabilir mi?
Evet tabii ki yapabilir.
Babam daha mı büyük?
Babam kocaman evet.
Kocaman.
Ama o oraya olmadı, o şuraya bir yere. Bak bakalım. Bravo. Tam da oraya.
Palyaço mu?
Süper.
Şu çeken ne?
Bak bunu da şu köşeye koy bakalım.
Tatam, tak bakalım oraya. Bu nereye olabilir? Diririn. Şimdi
Anne şuna neyi takıyor? Şuna neyi takıyor?
orada çocuklar var bak. Abdülhamit Alp bak bu da buraya. Buraya. Kırmızı. Gördün mü?
Morlar. Mor.
Hı, efendim? Hayır.
Ne dedi anne?
He tamam, biraz sonra arayayım ben. Bak. Bak bu da buraya galiba. Dene bakalım, çocukları bulacağız şimdi.
Anne palyaço mu var ki?
Bak. Bu çocuğu bulsana. Bu çocuğu tak bak. <laughs> Gördün mü?
Bunun ismi ne?
Ne olsun, onun ismi Alp olsun mu? Bak bu da onun arkadaşı.
Anne bak. Babam mı? İsmi ne? Rekem mi ki?
<laughs> Ne ismi?
Rekem.
Kerem mi?
Rekem, Rekem.
Bu tarafa doğru dön.
Anne Rekem.
Tamam, Rekem ismi. Bu tarafa doğru dön.
Rekem mi?
Hı hı. Bak bu da sarı saçlı çocuk var burada. Al tak bunu.
Ne konuşuyor bakayım?
Şuraya, şuraya, şuraya.
Bak.
Anneciğim dışarıda insanlar, gel. Öyle açılmaz ama herkese kapı.
Aa, açık.
Tanımıyoruz. Bak bu da buraya.
Dedemin komşusu.
Tamam ama zile basmadılar ki, açmamız doğru olmaz. Bu nereye? Bu da.
Anne palyaço mu ki?
Bu da buraya olabilir mi?
Evet. Anne heyecanlıyım.
Evet.
Palyaço olduğunu bilmiyorum.
Evet, ben de bilmiyorum. Bak bu da buraya galiba.
Hı hı.
Tak bakalım. Evet. Bu da.
Al size kalp.
Ay. <laughs> Ah, bak bu da buraya.
Karanlık yer kalp. Al size kalp.
Şimdi
Dandini dandini dastana, orucunu açsana, doldursana küfeyi, hadi yükle atsana, çöpe çöpe atsana, arerere bassana. Boyu, ana bak bana sürpriz yap.
Abdülhamit Alp.
Ha.
Bak.
Bana sürpriz yap anne.
Sarı saçlı çocuğun saçı. Al bunu buraya koy.
Sen koy.
Tamam, bunu ben koydum. Bak burada da kızın ayakları var.
Hepsini sen.
Koy hadi sen.
Buraya.
Çevir.
Hayır, buraya.
Kızımın buraya.
Evet.
Anne nasıl?
Hoppa. Bak bu da şu parça. Son bir parça kaldı.
Anne bunu sessiz alabiliyor muyum?
Bak kızın bacakları. Ayağının üstüne tak.
Bir. Tamam.
Evet.
O kim? O kimin ayağı?
Nereye adamın?
Çümçük ama.
Şimdi bak buraya da bu kızın takacaksın.
O kız kimdi?
Al bunu da tak.
O mekan kimin?
Al bunu da takalım, şey yapalım. Kim olduğunu bulalım.
Asker değil mi?
Kim?
Asker.
Asker mi?
Bir tane uzaydaki adam.
Bu nereye olabilir sence?
Neden oldu?
Alp kuşum.
Böyle
Aa, palyaçonun yerini tamamlıyoruz.
Aa, palyaço mu ki?
Bak.
Palyaço mu?
Yok, daha değil.
Örümcek adam mı ki?
Az kaldı.
Anne örümcek adam mı?
Bak çok parçalı olduğu zaman sen sıkılıyorsun. Gördün mü? Ben sana o yüzden az parça alalım demiştim.
Aa, palyaço mu?
Hı hı.
Palyaço değil mi? Palyaço.
Bak bunu da oraya tak.
Anne bu ne?
Gondol.
Ben buna bineceğim mi? Ne zaman bin?
Binmek istersen binebilirsin.
Ne zaman bineceğim?
Bak bunu da buraya tak. Şu kısma.
Anne emin.
Bak bu da oraya.
Şu emin mi? Şu mu emin?
İster, kim istersen şuraya. Kırmızı yere.
Anne şu emin mi?
Ama o kız.
Şu emin mi? Anne şu kız ne yapıyor?
Bak bu buraya.
Şu kız ne yapıyor?
Poz vermiş. Bunu da buraya tak.
Sen tak. Anne,
Bak gözlerini sen tak bak. Al.
sen tak gözlerini.
Bak az kaldı zaten parçaları.
Gözlü. Oldu. Anne boyuyor. Anne şu altı ne? Altı ne? Altı ne yani?
Zıplama yeri.
Neden?
Hop. Bak bakalım.
Nereden?
Palyaço çıktı mı?
Sen tak onu.
Bir parçası yok. Nerede bir tane parçası? Ah, senin altında.
Sen bulamamıştın.
Hadi o son parçasını da buraya tak.
Dursana.
Evet.
Bitti.